Sevgili öğrencilerim, sizlere yeniden kocaman bir merhaba. Yeni bir rehberlik dersiyle sizlerle beraberiz. Bu dersimizde başarı ve motivasyon konusunu işleyeceğiz. Bizi başarıya götüren etkenlerin neler olduğunu, neler yapmamız gerektiğini bu videoda sizlerle paylaşacağım. Başarının tanımına geçmeden önce bazı sorular sorarak başarının ne olabileceği üzerinde durmak isterim. Başarı, çok pahalı bir evde oturmak mıdır? Popüler ya da ünlü olmak mıdır? Çok zengin olmak mıdır? Başarı, istediğin okuldan mezun olmak mıdır? Kendi işini kurmak mıdır? Bunlardan birkaç tanesi midir? Ya da hepsi mi? Yoksa hiçbiri mi? Hadi gelin başarının ne olduğuna birlikte bakalım. Evet çocuklar, her şeyden önce başarının tanımını yaparken başkalarının istediğine göre değil, kendi isteklerimize göre hedeflerimizi ve alanımızı belirlemeli, ona göre davranmalı ve bu yolculuğa çıkmalıyız. Bu açıdan baktığımızda başarı, içerisinde bulunan ortam ya da alanda kendini hissettirme ve fark yaratma olarak tanımlanabilir. Kısaca başarı, belirlediğimiz hedefe ulaşmaktır. Hadi gelin hep birlikte başarılı olmak için neler gerekiyor onları öğrenelim. Çocuklar, başarılı olmak için yapacağımız, atacağımız ilk adım kendimizi tanımak olacaktır. Çünkü kendimizi tanımak, kendi yeteneklerimizi biliyor olmak neleri çok iyi yapabileceğimizi gösterir. Bizler neleri yapıp neleri yapamayacağımızı bilirsek hem zaman kazanmış olur hem de doğru tercihler yaparak başarılı olmamızı kolaylaştırırız. Başarılı olmak için hedef belirlememiz şarttır. Hedef belirlemek, kişinin içsel motivasyonunu yani güdülenmesini arttıran ve başarımızı şekillendiren bir başka önemli adımdır. Akademik hayat, spor, sanat, iş hayatı gibi hangi alanda olursa olsun hedeflerimizin olması bizi kendi başarımıza daha da yaklaştıracaktır. Başarılı olmak için bir diğer adım da çocuklar etkin bir planlama yapmaktır. Sevgili öğrencilerim, planlı olmak neyi, ne zaman, ne kadar yapacağımızı bilmemiz açısından önemli bir etkendir. Plan sayesinde zamanı etkili ve verimli kullanıp dikkatimizi yapacak olduğumuz işe daha kolayca verebiliriz. Başarılı olmak için bir diğer önemli etken motivasyonumuzu her zaman canlı tutmak olacaktır. Yani isteklerimizi, yapmayı düşündüklerimizi sürekli hatırlamalı, hayalimizi gerçeğe dönüştürmek için kendimizi güçlü hissetmeliyiz. Bu sayede kendi başarımız için kendimizden güç alırız. Başarı yolculuğunda eksiğimiz ya da yanlışımız olabilir. Bunlar hiçbir zaman bizi yolumuzdan döndürmemelidir. Bahane üreterek başarımızdan uzaklaşmamalıyız. Motivasyonumuzu, dikkatimizi ne kadar yoğunlaştırırsak hayallerimize o kadar yaklaşırız çocuklarım.
Ve çocuklar, bu yolculukta karşımıza ne çıkarsa çıksın biz asla pes etmemeliyiz. Pes ettiğimiz an kaybetmiş sayılırız. Başarıya gidecek olan bu uzun yolculukta asla arkamıza bakmamalıyız. Çocuklarım, başarı az önce de ifade ettiğim gibi bizlerin kendi hayallerini gerçeğe dönüştürmenin bir yoludur. Sizler başarınız ne olursa olsun öncelikle kendi başarınızı önemsemeli, kendi hedefleriniz doğrultusunda ilerlemelisiniz. Ve hiçbir zaman başarınızı bir diğer kişinin başarısıyla kıyaslamamalısınız. Çünkü hayaliniz sadece ve yalnızca size özeldir. Sevgili çocuklarım, başarı eğer bir merdivense bu merdivenin her bir basamağı sizlerin duygu ve düşüncelerini, içinizdeki inancı taşımaktadır. İnanarak, hedef belirleyerek, çalışarak, asla vazgeçmeyerek, devamlılığımızı göstererek başarıya kolayca ulaşabiliriz. Ve bu başarının altındaki imza da size ait olacaktır. Sevgili çocuklarım, neler yapacağımızı anlattığımız bu videomuzda başarı bizim hikayemizin sahip olduğu bir yolculuktur. Sizler de bu yolculukta asla durmadan, vazgeçmeden, ertelemeden, üşenmeden kendi hayallerinizin peşinden gitmeyi asla ihmal etmeyin. Ve çocuklar, bu uzun yolculukta kendinize inanmaktan asla geri durmayın. Sizlere kendi başarı hikayenizi yazacağınız sağlıklı, mutlu, huzurlu ve başarı dolu günler dilerim. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın güzel çocuklarım.